Bu bir rezilliktir. İspanya'ya yenilmek rezillik değildir. Böyle yenilmek rezilliktir. Bir müddet sonra unutsak bile arşivler unutmayacak. Tıpkı İstanbul'da İngiltere'den 8 yediğimizi unutmayacağımız gibi yıllar önce, 30-35 sene önce. Adamlar insaflı isteseler 12 falan olurdu maç. Yani 10-0 kaybedebilirdik o maç. 10-0. Çünkü adamlar 15 net pozisyon var, 6'sını attılar. 10 olsaydı komediydi. 10-0 yenildik. Adamlar bize tam anlamıyla Cebeli Tarık ve San Marino muamelesi yaptılar. Bir, havamız söndü. Çok sırtımız kalkmıştı. Montella, Gürcistan'a oynadığın kadroyla bunu oynaman manası yok. Daha diri, daha dirençli, daha kemik oyunculardan kuracaktın kadroyu. 1-0 yenilseydi kimse bir şey demezdi. Yakaladığın hemen hemen pozisyon yok. Verdiğin 15 pozisyon var. Böyle bir takım savunması olmaz. Bizim takım da kötü bir takım değil. Şampiyonlar Ligi finalisti Inter'den bir adam oynuyor. Real Madrid'den bir adam oynuyor. Juventus'tan bir adam oynuyor. Benfica'dan gelen Fenerbahçe'ye Kerem oynuyor falan. De böyle baktığında acı veren bir mağlubiyet.